Hani eller nerede?
Bir bakan dönüp bir daha bakar.
Elleri görebilir miyim?
Ben ezelden endamlı edalı, havalı çakalı.
Ona alkış yok mu? Bu gecenin endamlı edalısına.
Çünkü bana nazlı bakışlarım.
Tempo halinde.
Zorlama olmaz olamazsın, benim gibi şu karı bulamazsın. Zorlama olmaz olamazsın, benim gibi şu karı bulamazsın.
Pardon bir bakar mısın? Şekerim ederim seni, farkında mısın? Yürek mi yedim bilmem ama sen benim yanımda sinek kadarsın. Pardon bir bakar mısın? Şekerim ezerim seni, farkında mısın? Yürek mi yedim bilmem ama sen benim yanımda sinek kadarsın.
Haydi eller nerede? Tempo halinde görebilir miyim? Hey, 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 hey.
Pardon bir bakar mısın? Şekerim ezerim seni, farkında mısın? Yürek mi yedim bilmem ama sen benim yanımda sinek kadarsın. Pardon bir bakar mısın? Şekerim ezerim seni, farkında mısın? Yürek mi yedim bilmem ama sen benim yanımda sinek kadarsın.
Eller nerede?
Zorlama olmaz olamazsın, benim gibi şu karı bulamazsın. Zorlama olmaz olamazsın, benim gibi şu karı bulamazsın.
Eller nerede? Birlikte.
Dikkat ışık, göz kamaştırır, İçine dert dolu, seni kızıştırır. Gel bu sevdadan vazgeç, bu yarış seni senle kapıştırır.
Biraz kısalım. Biraz kısalım. Ben geldim. Alkış yok mu? Sizlerle ilk defa birlikte oluyorum. Akçay'a ilk gelişim. Çok güzel görünüyorsunuz. Evet. Ne yap? Bu müzisyen abim, sevgili Murki, Kadir'im, canım kardeşlerim, Sezgin abi. Başka kim var? Can. Saklanma. Tom Meister sensin bu gece. Evet. Alkışlarınızı görmek istiyoruz. Onlara eşlik edelim alkışlarınızla. İkinci şarkı olarak duruşum net yapalım. Şarkım kaldırıldı ama sevenim çok olduğu için tekrar geri yüklediler. Allah razı olsun yükleyenden. Gel aşkım. Haydi eller.
Adımı söyleyince düşer dile kekeme. Benim sesinim başka, seninkisi deneme. Yürüdüm mü titreşir yer yedim olay. Çekemeyen çok, ulaşamaz kolay. Yürüyüşüm olay, duruşum net net. Marka üstümde gözlerim sert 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 sert. Adım geçince düşer her etike. Bu alemde bir ben, gerisi tek.
Sen hayalsin, ben gerçek.
Adımı söyleyince düşer dile kekeme. Benim sesinim başka, seninkisi deneme. Yürüdüm mü titreşir yer yediğim olay. Çekemeyen çok, ulaşamaz kolay. Yürüyüşüm olay, duruşum net net. Marka üstümde gözlerim sert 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 sert. Adım geçince düşer her etike. Bu alemde bir ben, gerisi tek. Yürüyüşüm olay, duruşum net net. Marka üstümde gözlerim sert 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 sert. Adım geçince Düşer her tike. Bu alemde birden gerisi. Sen hayalsin, ben gerçek.
Sen hayalsin, o gerçek. Bütün şarkılar sana yazılmış gibi. Maşallahım var valla. Evet. Hadi bakalım kocanla oyna. Bence benim de en sevdiğim şarkım. Kalite var, onu gelsin mi? Ama alkış yok.
Çok fena çocuklarımız da ya. Hoş geldin. Çok fena çocuklar ya.
Şıkır şıkır görünüyorsunuz. Harika görünüyorsunuz. Isınmak için alkış yapın bence.
Sevgilim kalite baronu, asalet, karizma, diz boyu. Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim artık.
Eller nerede?
Güzellik şöleni, görseniz podyum mankeni. Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim artık. Kaptım
Geceme ay, günüme güneş, buldum sonunda gönlüme güneş. Düşmanlar konuşur boş beleş, fesatlıktan suratları oldu leş. Eller nerede?
Güzellik şöleni, görseniz podyum mankeni. Çok kıskanıyorsunuz benim artık.
Sevgilim kalite baronu, asalet, karizma, diz boyu. Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim artık kaptım çaloyu.
Güzellik şöleni, görseniz podyum mankeni. Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim artık. Kaptım
Sevgilim kalite baronu, asalet, karizma, diz boyu. Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim artık kaptım çaloyu.
<laughs> Bilirsin, severim son noktaları. Nasıl gidiyor, eğleniyor musunuz? Bende 25 tane şarkı var. Hepsi de dönem dönem fitti. Sana. Kıskandıran güzelliğim yapalım mı? Cihan Serezli olan. Müzisyen tayfamı hep çok severim.